Kudüs'ün İsrail'in başkenti ilan edilmesi, Amerikan Büyükelçiliği'nin Kudüs'e taşınması tamamen Filistin'i yok edip Büyük İsrail yolunda merhale kat etmek. Libya'yı doğu ve batı olarak böldüler, ikiye ayırdılar fiilen. Mısır'da Sisi yönetimiyle Mısır'ı kontrol altına aldılar. Sudan'ı ikiye böldüler, bölenler, uydurma referandumu yapanlar kendileri. Arkasından bu da yetmedi, Ömer Beşir'i darbeyle kontrol altına aldılar, iktidardan uzaklaştırdılar. Yemen'i Suudi Arabistan eliyle yerle bir ettiler. Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri 5000 sorti yaptı. Yemen'de taş taş üstünde kalmadı. Irak zaten 3'e bölündü. Şimdi İran 4'e bölünecek. Allah vermesin, planlarını söylüyorum. Suriye 4'e bölünecek. Nusayri, Dürzi, Kürt, Sünni bölgesi federatif bir anayasa yapılarak Suriye'nin de 4'e bölünmesi ve Filistin'de yürüttükleri bu planlar hepsi aynı Siyonist ajandanın uygulamaları ve parçasıdır. Bölüp parçalayıp kolay yutulacak lokmalar haline getirelim. Bunları yutalım ve 5000 senelik planımızı gerçekleştirelim. Büyük İsrail'i kuralım düşüncesinin, zihniyetinin ürünüdür. Müslüman ülkelerin daha çok kenetlenmesi, daha güçlü işbirliği yapması, şahsiyetli duruş sergilemesi, 54. hükümet döneminde temelleri atılan D8 projesine daha güçlü bir şekilde sahip çıkıp D8'i kuruluş amaçlarına uygun şekilde güçlendirmeleri, çalışmaları lazım.